Herkese mükemmel ötesi bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün videomda FIFA Mobile çekiyoruz. FIFA Mobile'da bir hafta önce yüz on dört kendim ve depolarımı sattım. Video geçen attım yüz milyona çıktım. O yüz milyon parayla kadro genimi yüz on yedi gene çıkardım ve aldığım oyuncuları şimdi size göstereceğim. yüz on dörtten yüz on yediye üçgen, üçgen yani yüksek bir gen atlama videosu olacak bu. Stoperle başlıyoruz. İlk önce doksan yedi gen Süle on yedi milyon aldım. doksan yedi gen Süle'yi gerçekten tavsiye ederim. Dev gibi, hayvan gibi bir kart. Geçit vermiyor. S O'ya potumdan Gnabry. Yok, doksan altı genini koyayım da doksan altı gen yaptıydım. M O'ya ilk önce Serdar'ı koyuyoruz. Bundesliga etkinliğinden almıştım Serdar'ı. Bundesliga etkinliğinden almadım daha doğrusu. Parayla aldım dokuz milyona. Diğer M O'ya da Emrecan on beş milyon aldım. Geçen videosunu attım, transfer döneminden çıkmadı. O şans yok maalesef bizde. yirmi yedi milyon aldım, doksan dokuz gen Eriksen. Transfer etkinliğinde olduğu için ucuz ama şu an fiyat otuz beş milyon. Pahalılaştı. Santrafor'da dün gece aldım. doksan altı gen Lasagna. Ee, bir Santrafor'da alacağım. O da İtalya Ligi'nden olacak. Böylelikle kimyam iki yüz otuz olacak. yüz on yedi gen iki yüz otuz kimya olacak. Belki yüz on sekiz gene yaklaştık. yüz on sekiz gen de olabilirim. Bu kadroyla şimdi bir karşı atak maçı yapıp videoyu sonlandıracağım. Bakalım kaç gen rakip çıkacak. bir milyon yedi bin taraftardan. Evet, yüz on yedi gen iki yüz yirmi üç kimya kadroyu görüyorsunuz. yüz on üç gen çıktı. Kolay. Yani dört gen baya bir fark var yani dört gene. iki gen olsa gene zorlar ama dört gende rahat yenersin ya. Lasagna. İçeri orta Eriksen ve gol. Iñaki Williams. Eriksen'e, Eriksen ve gol. Lasagna bakalım. Lasagna gene fena değil ya. Diego Costa'nın iyidir yani. Diego Costa'nın Lasagna'ya geçmek, Tofaş'tan Ferrari'ye geçmek gibi bir şey herhalde. Yani benim için bir şey fark etmez yani Diego Costa ile oynayan adam için. Eriksen zaten vurduğunu affetmiyor. Öyle bir kart. Gerçekten tavsiye ederim. Yeni aldığım oyuncularda en fazla tavsiye ettiğim Süle ve Eriksen gerçekten müthiş kartlar.
Karşı atak bakımından söylüyorum bunu. M O'lara pek fırsat gelmiyor karşı atakta. Aynı zamanda doksan sekiz gen Sancho görevlerini yaptım, aldım. Ama karşı atakta pek fırsat gelmiyor bu taktikte. O yüzden önemli olan santrafor ve M O O'lar. Forvet'te. M O O'ya çok fırsat geliyor özellikle. Sanki forvetmiş gibi. O yüzden Eriksen bu bakımdan çok büyük avantaj oldu benim için. Eriksen işte müthiş bir kart ama nasıl ya, sonuna kadar tıkladım, nasıl girmedi o? Inaki Williams zaten rahat bir şekilde aldık maçı. Inaki, Inaki ve bitti. Video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için de aynı zamanda abone ol butonunun yanında bildirimleri de açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.